Çekim yasası nedir? Evrene nasıl dilek göndeririz? Dua ederken bilinçaltına pozitif etkiyi nasıl veririz? Gelin kaynana çatışması neden olur? Bilinçaltının ve atalarımızdan gelen bağların etkilerini bilinçaltı kadim bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay anlatacak. Az sonra.
Bilinçaltı Kadim Bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş gördüm. Muhteşem, harika. Siz?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Tekrar ağırlıyoruz sizi. Daha önceden çok keyif almıştım programımızdan.
Bir mukabele.
Evrene sipariş veriyoruz diyoruz ve bu siparişi biz mi yoksa inançlarımız mı veriyor? Biraz bundan bahsedelim mi?
Evet, şimdi bir restoranta gidiyoruz.
Evet.
Geliyor şefimiz. Bana ıspanak verme. Bana makarna da verme. Bana köfte de verme.
Evet.
Bana yoğurt da verme. Ne yapar şef?
Ne vereceğim mi diyecek. <laughs> Bunların dışında.
<laughs> Güzel.
<laughs> Evet.
Biz bunu yapıyoruz. İnançlarımız diyor ki zenginlik iyi bir şey değil. Mutluluk iyi bir şey değil.
Hı hı.
Sağlıklı olmak iyi bir şey değil. Altta versiyon çalışıyor. Peki ne istiyorsun? Mutlu olmak istiyorum. Alttaki versiyon tabela geçiyor böyle. Mutluluk iyi bir şey değil. Mutluluk iyi bir şey değil. Ve benden çıkan frekans, Tesla ne diyordu? Senden çıkıyor ve sana dönüyor.
Evet.
Yarın bir gün çözecekler ki tıp ilmi frekans üstüne olacak. Yani titreşim.
Hı hı.
E, efendim her şeyin bir titreşimi var. Sözün çok kelimesi e, aynı harfleri içeriyor.
Evet.
Koç kelimesi aynı harfleri içeriyor.
Doğru.
Ve aynı harfler, ev aynı harfler. Aynı harfleri söylememize rağmen bir anda ev deyince kocaman bir şey geliyor.
Kocaman.
Ve deyince bir beklenti be- geliyor.
Ne denince küçük bir bağlaç. Evet. Doğru.
Çok diyorsun, e, yani çok ama ne çok. Koç diyorsun, hemen bilince şak diye bir tane resim iniyor.
Doğru. Evet.
İşte o koç dediğinde senin o altta inen senin alt inancın. Evrene siparişte veren orası. Ben istiyorum. Ben e, mutlu, huzurlu olmak istiyorum.
Hı hı.
İşte iyi geçinelim istiyorum. Eşimle mutlu olayım istiyorum. Çocuğum olsun istiyorum. İstiyorum, istiyorum. Ben de buraya gelmek istedim mesela. Ondan beri yoldayım. <laughs> Edirne kapıları gezdim.
<laughs>
Defalarca kayboldum. Kendim yol hafızam yoktur.
Eyvah. Hı hı. Hı hı.
Ha boyuna kayboldum. <laughs> Dedim ki kanala gitmek mi istemiyorum acaba dedim.
Ha.
Ee, evet e, yani eşim yanımda bugün gelmediği için ona bir nevi ne yaptım? Alt versiyonda öfke değil.
Öfke mi?
Yani bak ben zorlandım. Bir daha ya ne yapacağım?
Ha.
Ay bu, bu arada dinliyordur da.
Sinyal.
<laughs> Dinliyordur da ama işte bunu yapıyoruz.
<laughs> Çok hoş.
Tam da bugünkü e, böyle hayat hep bir dizilimdir.
He.
Önceyi ve sonrayı bu anda resimle görebildiğinde bir sonrası şekil değiştirdiği gibi bir öncesi de şekil değiştirir.
Hı hı.
Biz şu andaki alanı şifalandırdığımızda, etki ettiğimizde hem geçmiş etki altına girer hem gelecek etki altına gelir.
Hı hı.
Bu sebepten ki bizim inançlarımızı bulmamız lazım.
Hı. Şimdi sabah diyelim ki ben oturdum, gerçekten kapı çaldı, bir hastam geldi. O gün randevusu olmayan bir hastam ve çok sorunlu bir hasta. Sorunlu dediğim çok negatif, inleyen, olmayacak, olmayacak diyen hasta.
Çektin.
Ve ben hep şunu söylerim. Eyvah bugün günümüz bitti.
Bitti.
Akşama kadar gerçekten de öyle gider. Ben bunu söylediğim için mi öyle, hasta öyle olduğu için mi öyle?
O hastayı çağırdığın için öyle. Gününü berbat.
Demeden ama, yani demeden direkt geldi.
O hasta neye göre geliyor? Hangi frekansa geliyor? Niye bir gün önce değil, bir gün sonra değil, ee, daha sonraki bir zaman değil, o gün?
Hmm. Evet.
Çünkü o gün senin bir çağrın var sistemde.
O enerjiyle.
Burası da çok ilginç bir alandır.
Evet.
Şimdi sen daha önce burada buna benzer bir etkileşim aldın.
Hı hı.
Gezegen ve D N A'nın bunu biliyor. Yani gezegenin bu etkisi varken sen buna benzer bir iz düşümü yaşadın.
Evet.
Ve D N A olarak bilinçaltında da kayıtlı yayıyorsun.
Hı.
Benim günümü berbat edecek kişi lütfen sisteme, lütfen danışmanlığa, hop o da duyuyor, geliyor.
Gel. <laughs>
Sen de diyorsun ki işte söylediğim oldu. Ben biliyordum bugünümün berbat geçeceğini.
Hmm. Ha işte öyle, evet.
Kim yaptı bunu?
Ha.
Söz büyüdür, bilinçaltı şahit.
Bilinç. Hmm.
Biz ne söylersek onu bilinçaltı şahitlikle birlikte onu alana çekmek için enerji gönderiyor. O zaman ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz? Sabah kalktık.
Kolaylıkla geldim diyeceğim mesela. Ben öyle dedim gelirken ama ne, ne olur yani dedim.
Hı hı. Evet.
Yetişemeyebilirim, çıkamayabilirim.
Hı hı.
Dedikçe e, evet bir, daha kolaylaştı.
Daha kolay. Hı.
Yani o gün geldi, evet e, ben çağırdım. Bak sorumluluk alıyorsun. Bu büyük bir sırdır.
Evet.
Ve bununla yüzleşmeyi seçiyorum. Neden acaba?
Hı hı.
Yı iptal edelim. Nasıl çözerimi koyuyoruz.
Heh, nasıl çözerim?
Şimdi neden acaba? E, anlamadım. Bana bir tane daha ileti gönderir misin? Hemen bunu kaydetsin seyircilerimiz.
Hı.
Neden acaba çağırdı?
Ben bunu anlamadım, çağırdım ama bir, bir dakika şu an haberim yok.
Evet.
O zaman bunu değiştireceğiz, soru kalıbı bırakacağız, çekileceğiz.
Evet.
Nasıl dönüştürürüm?
Hı hı.
Burayı nasıl şifalandırırım? Bu alanımı nasıl e, e, etki altına alıp pozitife döndürebilirim dediğinizde zaten size bir hikaye gelecek.
Evet.
Orada sizin bir uyanışınız başlayacak.
Hı.
Aa diyeceksiniz vakti saatinde ben böyle bir olay yaşadım, bunun iz düşümü.
Çünkü bazen de diyoruz ki gerçekten gelen hani o negatif kişi, hani örnek olarak veriyorum. Ya aman gelirse gelsin, ne yapalım, ben bunu yaparım, düzeltirim ya da ben onu pozitife çevirebilirim diyorsunuz. O zaman olumlu enerji veriyoruz ve o zaman işimiz olumlu gidiyor.
Ee, böyle de değil. Şimdi senin içinde bir negatif var, çağırdın.
Öyle ol var. Çağırdık.
Geldi. Onun görevi senin çağrına eşlik etmekti.
Hı hı. Etti.
Etti. Şimdi sen artık orada takılmayacaksın. Bak bundan bütün gün böyle geçti değil. Ben burayı nasıl çözerim?
Değil. Düzeltebilirim.
Ya nasıl çözebilirim?
Anladım. Hı hı.
Evet geldi, çağırdım, görevini yaptı, teşekkür ederim. Burayı görmeyi seçiyorum dersin ve alandan çıkarsın.
Anladım. Peki dua ederken bilinçaltına pozitif etki edecek olan duayı nasıl yapacağız?
Yeni araba almışsınız. Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Allah kaza bela vermek üstüne bir murat mı e, biçmiş?
<laughs> Aa, doğru. Ha, hiç düşünmemiştim.
E, yeni evli çifte gidiyoruz, ne diyoruz?
<laughs> Evet.
Allah ayırmasın. Allah ayırıcı mı?
Evet, doğru.
E, Allah evlat acısı göstermesin. Allah e, senin evladının acısını göstermek üzere bir muradı mı var?
Hmm.
Şimdi biz kendi kader planımızda, ben diyorum ki e, maviler de hiç yakışmamış diyorum.
Evet.
<laughs> Tutuyorum mavi giyiyorum.
<laughs> Hı hı.
Şimdi biz burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? E, kendimiz kader planımızı e, tabii ki bazı kaderler ruhlar aleminden seçtik ama burada e, o sapakları sürekli biz yeni anda seçiyoruz ve bize veriliyor.
Evet. Hı hı.
E, sen kader planını etkileyecek kınamalar, yargılar, küçümsemeler, işte aşağılamalar, bazı insanları yok saymalar yapıyorsun, yapıyorsun.
Evet.
Sonra kader planın dönüyor sana, onu döndürüyor, getiriyor ve aynılarını e, görmeye başlıyorsun.
Hı.
Kaza ne dedin? İşte ya nasıl bu arabayı çarpmış diyorsun. E, frekansın yüksekse aynı gün ben gibi çarpıyorsun. Demeyeceksin.
Hı hı.
Çünkü o onun seçimiydi. Şimdi Allah senin benim seçimlerimi, e, dualarımızı, niyetlerimizi, aklımızdan geçenleri kabul makamında kabul ediyor.
Hı hı. Hı hı.
E, biz bunları seçip ondan sonra da Allah benim e, işte yuvamı yıktı mı demek istiyoruz. O zaman biz duayı nasıl yapacağız?
Hı. Nasıl yapacağız?
Allah'ım benim bu arabamı senin razı olacağın yerlere en güzel şekilde sağlıklı, sıhhatli, keyifli kullanabilmek nasip et.
Hı.
Şimdi siz araba aldınız. Diyorum ki Allah keyifli yolculuklar, seferler nasip etsin. Öyle güzel yerler gör ki, o kadar güzel insanlarla tanış ki bu vasıtan Burak'a vesile olsun.
A, ne güzel. Hı hı. A, çok hoş.
Şimdi bu da bir dua. Yeni evliliğe gittik, dedik ki Allah evinize mutmain olacak, huzurlu, keyifli, sağlıklı, bereketli bir yuva nasip etsin.
Evet. Hı hı.
Allah yuvanızı daim etsin demek varken Allah sizi bir yastıkta kocatsın.
Hı hı.
Hadi yastık oldu gitti.
<chuckles> Doğru.
E şimdi ne olacak? Gitti yastık.
<chuckles> Aynen.
Artık bir yastık da yok.
Hıı.
Biliyorsunuz yastıklar çift.
Evet, evet. Artık tekli.
Dua hiç tutmuyor biliyorsunuz.
<laughs> Doğru.
Belki de boşanmaların ana sebebi olabilir.
<laughs> Değil mi?
O yüzden lütfen dua alanlarını düzeltelim.
Hı hı.
Bir dua daha çok sakat.
Hı hı.
Şimdi Allah açık ayetinde iyilik murad ettiğini zaten bize beyan etmiş. Yine dönmüş demiş ki ruhlar alemindeki seçimlerinizden dolayı anne baba, eş, evlat, can malla sınanacaksınız. Bu sizin seçimlerinizdir ruhlar aleminde ve burada buradan sınanıp e, sınavı verip geçeceksiniz dediği yerde biz ne diyoruz?
Hı hı.
Allah evladına sınamasın. Şimdi matematik sınavından kalmışım, üniversitede diplomamı alacağım.
Evet.
Diyorum ki hocam beni matematik sınavına sokma.
Hı hı. Mümkün mü?
Geçebilir misin?
<chuckles> İmkânsız.
O zaman sen, Allah zaten uyarıyor. Ne diyeceğiz? Allah'ım evlatlarıma, evlatlarımla, eşimle, canımla, malımla, anne babamla sınavlarımı kolay, senin razı olacağın hale getir.
Hıı.
Bak şimdi gördük mü? Yine benden bir tane frekans çıktı, yayılacak.
Evet ama güzel bir şekilde gelecek.
Ben buna ne kadar inanırsam bu bana gelecek ve yapışacak
Hıı. Bazen çok bunalırız. Ya öleyim de kurtulayım deriz. Yani gerçek anlamda demeyiz ama gerçekten bunaltı olur, şey olur ama gerçekten hani o an, o anlık bir şeydir.
dedik.
Bu da mı yanlıştır? Çok büyük bir yanlıştır.
Şimdi e, şöyle yaparız.
Evet.
Bak e, söylüyorum, senin bu yaptığın bilmem iş var ya, şuraya yazıyorum.
Evet.
Bu bir mühürdür.
Hı hı.
Yazmasa da mühürdür.
Evet.
Söz bir mühürdür. E, sözün hiçbiri kaybolmadı, kaybolmayacak. E, ki yani ahirette bu sözler sözle, frekansla, sesle gelecek.
Evet.
Şimdi öylesine denmiş bir söz hayal edebiliyor musun?
Hıı.
Öylesine söyledim. Sistem öylesine şaka, gerçek, huzurla söyledim, keyifle, çok inanarak söyledim diye bir ayrımı yok.
Yok, değil mi?
Yani düşünmen yetiyor, bırak sözü ki e, ne yapacağız?
Hı hı.
Ola ki söyledik, tövbeler var, çok güzel paylaşıyoruz e, sosyal medyalarımızda, o tövbeleri yapabilirler.
Evet. Hı hı.
Sadaka verebilirler, bunun için ağaç dikebilirler.
Evet.
Tövbe kendilerine tamam, başkalarına ettilerse işte öl bilmem ne ol diye onların e, helallik talep edip yine onlar için bir sadaka verebilirler.
Hı hı. Gerçekten bu çok önemli. Ben bir gün Ya, iş yerinde o kadar yorulmuşum, o kadar böyle ve kendim başıma yani çalışmayı durduramıyorum, tatil yapamıyorum. Ya dedim kolum kırılsın da ben en iyisi dedim kurtulayım, başka çarem yok.
Kırıldı.
Gerçekten o gün bıraktım izne, bir yere gittim ve hiç olmayacak şekilde bir arkadaşımın yanında ayağım kaydı, düştüm ve bileğim kırıldı. O günden beri söylediğim sözlere çok dikkat ederim. Gerçekten derim söz, hani şu anda söylüyorsunuz ya, o kadar güzel oturuyor ki kolum kırıldı. Bir hafta o şekilde kaldım, o şekilde de çalışmak zorunda kaldım ve o ne kadar zor bir şey olduğunu, sözün ne kadar değerli olduğunu o kadar iyi anladım ki ağzınıza sağlık. Gelin kaynana çatışması neden oluyor efendim? Nasıl çözülür?
Şimdi gelin kaynana çatışması acaba senin kayınvalide diye gördüğün kişi gerçekten rol modelde kayınvaliden mi?
Hmm.
Yoksa senin annenin sana zulmeden kayınvalidesi mi? Yoksa annenin sana doldurduğu babaannen görüntüsündeki kayınvaliden mi? Şimdi bende olmayan bir frekans bana dönmüyordu değil mi?
Evet.
Bir kayınvalidenin dört tane gelini var. Her birine farklı davranıyor.
Hı hı.
Diyor ki eltime böyle davranıyor.
Evet.
Şimdi danışmanlık veriyoruz.
Hı hı.
Birçok insanla böyle çalışma, muhabbet etme şansı buluyoruz. Diyor ki ya öbür gelinlerine yapmıyor, bir tek bana yapıyor.
Hı.
Peki sende ne var da sana bunu döndürüyor?
Hı hı.
Ben de diyor iyi davranıyorum. Sen iyi davranıyorsun ama senin alt bir tane çalışan şuradan ışıklar geçen bir levhan var.
Hı hı.
Değersizlik duygusu, eziklenme duygusu, aşağılanma duygusu, kabul edilmeme duygusu.
Hı.
Anne rahminden beri gelmiş, kayıt tutmuşsun ve artık kayınvalide gelin kaynana toprağından yapılmış.
Hı. Hı hı.
E, biz eşimizin bir kemiğinin bir parçasından üretilmiş kadın. Şimdi biz aslında yok saydığımız veya çatıştığımız ana halter kendimiz.
Evet.
E, biz burada böyle bu sıfatları ayırıp gerçek tanımda o kayınvalidesi diye baktığı kişiye kim olduğunu bulup alt versiyonda, çalışan versiyonda gerçek tanıma kayınvalideyi hissettirdiğimizde çatışma gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Onu değiştirebiliyoruz.
O zaman şunu soracağız.
Hı.
Benim kayınvalidemle çatıştığım kişi kim?
Hı hı.
Veyahut kayınvalidemin benim çatışması için sistemde sürekli sinyal gö- gönderdiğim inancım, inancım ne?
Gönderdiğin kim? Nereden geliyor? Evet.
Yani bir inanca yapışmışsın.
Hı hı.
O da onu alıyor, okuyor. Ee, tabii ki onlar bizden çok büyük ruh, çok büyük bilgi hazinesi.
Hı hı. Evet.
Onlar direkt okuyor, direkt yansıtıyorlar.
Hı hı.
Ee, gelin kaynana aha alan yüzü gülmezmiş. Ayaklarının altında, e, derim ki ayağının altı yanıyor mu? E, evet, nereden bildiniz? Kayınvalide ahı mı aldın? Yok, kayınpederim çok ah etti.
Allah. He.
E, yani ne yapın yapın arayı toparlayın.
A!
Çocuklara bile, anne karnındaki çocuklara çok büyük etkisi olur.
Hı hı. Hı.
O çocuğun e, yani doğumuna, o çocuğun sağlıklı olmasına çok büyük etkisi olur.
Hı hı. Kısacık dünyada aslında hiçbir şeye kötü olmaya gerek yok aslında. Normalde bu şeyle gitmek lazım da.
Bunların özünü söyleyeyim mi? Allah aleme biz dedik ya seveceğiz ya Rabbi, seni bulacağız.
Evet.
Biz Allah'ı nerede seveceğiz? Sen de ben de, beni üzen de, beni kıran da.
Değil mi?
E, oralarda sevip de gerçek koşulsuz sevgiye geçmek ya amacımız.
Hı hı.
Biz orayı bulamıyoruz bir türlü. Yani ben gibi hep <laughs> başka sapağa girip e, ana haltere çıkmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
E, efendim koşulsuz sevgi hattında kalmaya niyet edelim.
İnşallah. O kadar güzel konuşuyorsunuz ki, o kadar çok sorum kaldı ki ama zamanımız bitti.
Gene bitti.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni sezonda başka bir programda görüşmek dileğiyle.
Ay inşallah, inşallah.
Bugün çünkü sezonumuzun sonu İnşallah.
Güzel enerjinizle.